Ee Nazar, istediğimi alır mıymışım, alamaz mıymışım?
İstediğini alsan da umduğunu bulamazsın. Eninde sonunda buraya gelecekler. Gelmezlerse ben kaçacağım.
Cabbar Ağa'nın elinden kaçmak kolay mı sanıyorsun?
Gönlünde başka bir sevdiği olana kaçmak ölmekten kolaydır.
Demek ölmeyi göze alacak kadar çok seviyorsun Ali öğretmeni. Ya seni salmazsam, mapus tutarsam, ya saçın tam uzamadan bana varmaya mecbur kalırsan,
O zaman seni vururum.
kıyar mısın bana?
Niye kıymayacakmışım? İtin köpeğin soyuna kıran mı girdi?
Dudu!
Buyur ağam.
Su ısıt, abdest alacağım. Sonra da gelin döşeğini ser. Bugünü kaç zamandır beklerim bilir misin? Kaç zamandır gecemi hasretine eklerim. Nazar! Nazar!
Gel. Gel.
Seyit!
Buradan doğru git. Hadi yolun açık olsun. Sağ ol.
Seyit! Seyit!
Ağam!
Seyit!
Ağam!
Seyit! Geberteceğim o kahpeyi Seyit! Geberteceğim! Seyit çıkar şunu!
Aman!
Çıkar şunu dedim!
Bismillah.
Aa!
Çabuk cipe binin. Durun! Durun! Karışmayın siz. O av benim. Çöz şu atı. Ağam. Bak! Arkamdan gelen olursa hepinizi vururum alimallah. Çöz şu atı çabuk. Çöz dedim. Çöz. Nazar! Dur! Nazar dur dedim sana, dur! Nazar! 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 Dur Nazar! Dur! Dur! Nazar! Hiçbir yere kaçamazsın dedim sana. Nazar! Sana söylemiştim Nazar. Ya güzellikle ya da zorla demiştim. Nazar. Sana demiştim Nazar. Nazar. Dur Nazar. Dur. Sana demiştim Nazar. Sana demiştim. Ya zorla demiştim. Ya güzellikle demiştim. Demiştim.